Bugüne bir tarih bırakalım, 12 Ocak 2026 ve Ankara sitelerden tüm Türkiye'ye hizmet veren Başar Tekstil'in etkinliğinin birinci günü. Yanımızda çok değerli bir perakendecimiz var. Ankara Elmadağ'dan kalkıp geldi. Efendim, Üçoklar Perde'nin sahibi Mustafa Üçok bizimle birlikte. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Hemen ablacığım.
Efendim, tekrar hatırlayalım, tekrar tanıyalım sizi.
İsmim Mustafa Üçok. Elmadağ'ında iş yerimiz, uzun yıllardır orada ikamet etmekteyiz. Sektöre biliyorsunuz zaten bizim baba mesleği.
Evet.
Küçük yaşlardan beridir bu işin içindeyiz.
Evet. Ve bugün etkinlikten faydalanmak üzere Başar Tekstil'de yerinizi aldınız.
Evet. Aynen.
Önce neler aldınız sorabilir miyim ya da baktınız mı ürünlere?
Ürünleri gezdik. Tabii baktık, hoşumuza giden ürünler oldu. Onları seçtik. Fiyatlar güzel, makul. Yani piyasa koşullarına göre biraz daha uygun.
Evet. Evet.
Kış sezonu tabii, bu durgun geçen bir sezondayız. İşlerimize de bir canlılık katacağına inanıyorum.
Tabii. Amacı zaten sezonu hareketlendirmek, biraz daha sirkülasyonu sağlamak.
Aynen.
Siz alacaksınız ki bu depolar boşalacak, onlar fabrikatörlerin kapılarını tıklatacaklar.
Aynen.
Böylelikle bir al-ver olacak ve sirkülasyon olacak.
Tabii.
Sektörde hareketlenecek. Sizin cebinizdeki para Başar'a gelecek.
İnşallah.
Başar'ın cebindeki para fabrikatöre gidecek.
Evet.
Böylelikle hareketli bir sektör geçireceğiz.
Çarklar bu şekilde aynen dediğiniz gibi işleyecek inşallah.
Evet.
Alırken kazanmak lazım. Artık Para kazanmak gerçekten zorlaştı. Onun için alırken ne kadar biz düşük alırsak bu da müşteriye aynı şekilde biz de yansıtacağız. Onun için alan da memnun olacak, satan da memnun olacak inşallah.
Efendim Çağlar Çamalan Beyefendi'yi ne zamandır beri tanıyorsunuz?
Yani eskiden beridir tanıyorum. Ama çok firmayla çalıştığımız için tabii ne oluyor? Bu etkinlikle de bir vesile oluyor aslında. Onun için bütün bu etkinliği yapan arkadaşlara sürekli gelmeyen müşteriler de bizim gibi mesela geliyor. Onlar için de bu bir avantaj aslında.
Evet. Şimdi toptancıların efendim bölge sorumluları kapınızı tıklatıyorlar. Geliyorlar sizlerin çaylarını kahvelerini içiyorlar ama patronlarla böyle birebir sohbet halinde olamıyorsunuz, iletişim halinde olamıyorsunuz.
Evet. Doğru. Aynen. Doğru.
Bu tür etkinliklere de kendiniz bizzat gelip iş yerinin bünyesine burada hem istişareler yapıyorsunuz hem iletişim kopukluğu olmuyor.
Aynen. Tabii.
Yani faydaları say say bitmiyor.
Aynen.
Şimdi efendim dışarıda kar yağıyor. Karlı bir Ankara'ya uyandık bu sabah.
Evet.
Dışarı soğuk. Yani Ankara'da bir başka soğuk biliyorsunuz.
Evet.
Ama evet buradaki atmosfer sıcak.
Ayazı meşhur.
Şimdi etkinlikleri yapsınlar mı değerli sektör mensupları? Yani toptancılarımız, fabrikatörlerimiz. Siz perakendecilere faydaları çok. Lütfen buradan sektöre seslenin. Sizin gibi deneyimli perakendecilerimiz düşüncelerini paylaşsınlar. Hem yeni nesil için hem sektör için neler söyleyeceksiniz?
İlla ki yani bu tür etkinlikler gerçekten hem alan için hem satan için. Bir de sizin dediğiniz gibi bütün sektörün ne kadar birbirine bağlı zincirleri var. Bu imalattan başlıyor. En son bize kadar, tüketici ayağına kadar gelene kadar bütün çarkların şu durgun, durağan bir sezonda çarkların dönmesine faydası oluyor.
Evet. Biz sadece sektörü tül perdeden ibaret görmeyelim.
Evet.
Bunun plastik aksam ayağı var, perde sistemleri var, ip perdesi var.
Tabii, tabii. Aynen.
Efendim birçok alanda sektörümüz hareketlenmesi adına siz alacaksınız ki buradan tülleri satacaksınız ki işte perde düğme üreticileri, plastik üreticileri bile kazanacaklar.
Doğru. Aynen.
Çok teşekkür ediyorum.
Aynen doğru.
Peki Başar Tekstil ailesine de bir mesaj bırakın.
Ben teşekkür ederim. Bu etkinliklerin sık sık olmasını onlardan rica ederiz. Neden? Dediğim gibi yani burada hem onlar için hem bizler için nihai tüketiciye gelene kadar uygun fiyatların sürekli olmasını biz onlardan talep ediyoruz.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim ablacığım.
Efendim tekrar sizleri görmekten büyük mutluluk.
Ben de memnun oldum. Teşekkür ederim. Sizin de bu sektörde uzun yıllardır çok güzel bir hizmetiniz var.
Ben şuna inanıyorum. Bizim perde camiası sizinle çok çok tanınır bir vaziyete geldi. Çünkü Türkiye'nin neresinde bir etkinlik var, her gün oradasınız maşallah.
Evet.
Aydın abi, ekip, Emre Bey, sizlerin de hakkını tabii ödeyemeyiz. Yani sizin de bu sektöre çok önemli katkılarınız oluyor. O yönden biz de teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim efendim. Etkinlikten etkinliğe koşmaktan bu şekilde şekil A'da görüldüğü gibi de hasta oluyoruz.
Yorgun, evet.
Çok teşekkürler. Evet, değerli sektör mensupları, Başar Tekstil 30. yılına yakışır büyük bir etkinlik gerçekleştiriyor ve etkinliğimizin birinci günü ne diyorduk? Çıkın çıkın gelin bu etkinliklerden faydalanın.